Merhabalar arkadaşlar, Sezar Uğur Soy'dan tüm dünyaya kucak dolusu sevgiler. Anatolian Food katkılarıyla Kimse Elime Su Dökemez yemek programımın üçüncüsü şu andan itibaren huzurunuzda arkadaşlar. Gel bakalım sayın yönetmenim, bir tanıtalım ürünlerimizi. Bugün sizlere arkadaşlar yumurtalı pırasa yapacağım. Gördüğünüz gibi iki tane pırasayı burada doğradım. Burada gördüğünüz gibi avokadom bir tane. Burada birkaç parça nane var, fresh nane. Taze nane. Burada yoğurdum. Burada bir parça yağım var gördüğünüz gibi. Her zamanki gibi karabiberim, tuzum ve kekiğim. Buraya bakın arkadaşlar. Burada üzüm, zencefil ve sarımsağım. Demek ki bugün size ne yapıyorum? Bugün size yumurtalı pırasa yapıyorum arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta inanılmaz güzel izlendi YouTube kanalında Kimse Elime Su Dökemez yemek programım. Biliyorsunuz böyle gündeme bomba gibi düşen de dünyaca ünlü Muammer Ketenci, modacı ve tasarımcı canlı yayınla bağlandı arkadaşlar. Bakalım bu hafta bize kimler sürpriz yapacak? Hangi ünlü sanatçılar canlı yayınımıza bağlanacak? Ama öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ocağımızı açıyoruz. Bakalım yavaş yavaş şimdi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben her zaman için küçük bütçeyle mutfağınızda nasıl lezzetli yemek yapabilirsiniz onu gösteriyorum arkadaşlar. Pırasam burada. İstersen yönetmenim gel bir gösterelim. İçinde sadece 2 bardak su var gördüğünüz gibi. Pırasamı şöyle yavaş yavaş içerisine, elim temiz arkadaşlar bilginize. Pırasamı şöyle atıyorum. Gördüğünüz gibi şuraya bir parça düştü. Şöyle pırasamı attım arkadaşlar gördüğünüz gibi. İçinde ne var arkadaşlar? Dediğim gibi 2 bardak su var. Yağımı boşaltıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Akabinde tuzumu, kekiğimi ve karabiberimi bunu da böyle koyalım. Ve içerisine biliyorsunuz pırasa biraz ağır kokar. Taze bir sebzedir. Bol depolu. Şöyle vitaminli. Nanelerimizi de attık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Pırasamızı hemen nane ile birlikte karabiber, tuz ve kekiğimizle birlikte ve 2 bardak suyla, yağımızla birlikte kaynamaya koyuyoruz. Evet yönetmenim. Evet, kaynama safhasında ben bunu kapatıyorum tenceremi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere ne yapıyorum? Dediğim gibi yumurtalı pırasa. Ucuz malzemeyle mutfağınızda hızlı bir şekilde nasıl yemek yapabilirsiniz? Nacizane her hafta olduğu gibi bu hafta da size onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. İster misiniz? Bir böyle yine Metin Toprak Yeltekin'e gidelim. Yeni makinası gelmiş arkadaşlar. Bir bakalım, ben de merakla bekliyorum. Hadi bakalım bağlanalım. Evet arkadaşlar, izleyicilerim, gördüğünüz gibi pırasamız pişmeye doğru gidiyor arkadaşlar. Hadi biraz müzik piyasasından bahsedelim, İstanbul müzik piyasasından. Geçtiğimiz hafta da söyledim, yani parmakla sayılı sanatçıları dinleyebiliyorum arkadaşlar. Herkesi kulağım kaldırmıyor. Ama erkeklerden bir ses var, Çağdaş Suseven. Benim yıllardır dostum, yıllardır arkadaşım. Çağdaş muhteşem bir albüm yaptı. Bakalım bizler için, Kimse Elime Su Dökemez yemek programımız için neler söylemiş arkadaşlar. Çağdaş'cığım nasılsın, iyi misin?
Leyla, ela gözlü bir çöl ahusu, saçları bahtından daha siyahtı. Benim pek kıymetli dostum, eskimeyen dostum, canım Sezar'cığım. Yıllar var ki görüşmedik ama kalben hep beraberiz seninle. Ta Londra'larda harikulade bir programa imza attığını görüyorum. Zevkle takip ediyorum seni. O yemek programında aslında gıptayla izliyorum çünkü bu konularda pek becerim yok. Ben <laughs> maalesef ki bu konuda eksiğim, zayıfım. Ama senin gibi çok kıymetli dostumun böyle senin büyük yeteneğiyle birlikte dinleyenleriyle, sevenleriyle buluşması beni de imrendiriyor. İnşallah başarıların daim olsun sevgili kardeşim. Bugün ne yapıyoruz yemekte? Ne var?
Yumurtalı pırasamız var. Harika. Eminim ki tadı da çok güzeldir. Yanında değilim, tadamıyorum. Ama kokusu sanki geliyor burnuma. Çok güzel olacağına eminim. Belki bir gün kısmet olur da sen İstanbul'lara gelirsen, sevenlerinle burada da buluşursan, İnşallah o vakitte hasretle gidermiş oluruz. Yeni programından da bahsederiz. Belki burada seninle birlikte sahnede düet yaparız. Yepyeni bir çalışmaya imza atarız. Canı gönülden diliyorum bunu. Yine kavuşalım, yine bir araya gelelim inşallah. Belki ben Londra'ya gelirim, orada buluşuruz. Orada dinleyenlerimizle kavuşuruz. Ben neler yapıyorum burada? Sahne çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam ediyor. Yepyeni çalışmamız Kül Rengi. Onu da dinleyenlerimizle geçtiğimiz aylarda buluşturduk. O devam ediyor. Ve de korolarım var benim. Türk sanat müziği korolarım var. Onların da derslerle öğrencilerimizle buluşuyoruz. Türk müziğini buradaki dostlarımıza sevdiriyoruz. Çalışmalarımıza aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Seni çok seviyorum. Kocaman öpüyorum inşallah canım kardeşim. Tez vakitte Rabbim bizleri kavuştursun.
Çaresizlik içindeyim, karanlık dünyama ışık tutan olmadı. Ömrüm hiç gibi geçti. Derdin ne, derdin ne diye soran olmadı. Olmadı. Çok teşekkür ederim efendim. Var olun. Sağ olunuz.
Canım arkadaşım, inan ki ben de seni çok özledim. İstanbul'a geldiğinde en kısa zamanda karşılıklı güzel bir çayımızı içeceğiz. Şimdi arkadaşlar gelin bir bakalım. Sayın yönetmenimi hemen yanıma çağırayım. Gördüğünüz gibi elimde iki tane yumurta arkadaşlar. Pırasamız da hazır vaziyette pişti. Yumurtamızı yavaş yavaş atıyoruz. Bunu da atıyoruz içerisine. Göster bakalım yönetmenim.
Güzel. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, değerli izleyicilerim, pırasamız yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Bu arada en son kalan ürünlerim, biliyorsunuz her zaman soğanı ve sarımsağı, zencefilimi ben sonradan tercih ederim atmak için. Şöyle üzümümü de attım arkadaşlar. İçerisine bir gösterirsen sayın yönetmenim içerisine. Muhteşem mis gibi de kokular geliyor arkadaşlar. Mis gibi, mis mis. Ve bugün de neyi öğrendik arkadaşlar? Küçük bütçeyle, ucuz malzemeyle nasıl mutfağınızda lezzetli yemekler yapabilirsiniz? Size kısaca bunu öğretmeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Üzümümüzü attık biliyorsunuz. Ondan sonracığıma yumurtamızı attık. Her şey muhteşem bir şekilde mis gibi. Allah'ım bu kokunun güzelliğine bak. Muhteşem bir koku. Üzümün kokusu bile geliyor biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar ocağımızı kapatıyoruz. Mis gibi bir koku. Şunu da şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canlı canlı size doğaçlama doğal olarak da gösteriyorum. Şu kokunun güzelliğine bakın. Şu dumanın mis kokulu benim yumurtalı pırasam. Seni birazdan yiyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada da yoğurtumuz var. Biliyorsunuz genelde ıspanaklı yemeklerin yanına yoğurt konulur. Gömeçin yanına yoğurt konulur. Bu da pırasa. Arkadaşlar yoğurtumuzu da şöyle bir güzel yanına dökelim. Ben bu arada light yoğurt kullanıyorum kendim nacizane. Siz isterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Anatolian Food katkılarıyla Kimse Elime Su Dökemez yemek programımın üçüncüsünde arkadaşlar ne yaptık? Yumurtalı pırasa yemeği nasıl yapılır ucuz malzemeyle, küçük bütçeyle arkadaşlar sizlere göstermeye çalıştım. Pırasa çok önemli biliyorsunuz. Bol vitamin. Yoğurdumuz zaten içerisinde, üzümümüz içerisinde, zencefilimiz, vazgeçilmez sarımsağım içerisinde arkadaşlar. Diğer ürünleri zaten takip ettiğiniz zaman göreceksiniz. Yalnız lakin Sezar'cığım sende ne hünerler var, kimse eline su dökemiyor. Hakikaten öyle. Şimdi normalde yemeğimiz bu, yumurtalı pırasamız. Lakin ben avokadonun yarısını da böyle sizin izleyicilerimin huzurunda da göstermek istiyorum. Şu şekilde üzerine koyuyorum arkadaşlar. Muhteşem bir avokado, hem de taze, fresh. Arzu edenler için avokado da içerisine şöyle kesebilirsiniz. Avokado biliyorsunuz çok vitaminli bir. Bana göre sebze aslında, hani meyve değil. Tabii tartışılır bu ama. Şöyle bir de avokadolu göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere.
Yeme de yanında yat derler ya, resmen öyle bir yemek. Arkadaşlar muhteşem, muhteşem, muhteşem. Anatolian Foods katkılarıyla kimse elime su dökemez. Yemek programının üçüncüsünü bugün tamamladık. Haftaya görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.